Teslim ettim siparişleri.
Baba!
Tamam sağ ol.
Nerede Batu, nerede şu an?
İdil, karakolun önündeyiz.
Ne?
Önce bir sesini al.
Ne yaptın Batu'ya baba?
Ben bir şey yapmadım. Şüpheli olarak içeride ifade veriyor.
Neyin şüphelisi ya? Ne ifadesi, anlamıyorum gerçekten.
İdil sen bir sakin olur musun önce kızım? Bir dinle bak beni. Poyraz'ın olayı kaza değildi. Kasıt var. Araç çalınmış çünkü önceden. Aracın sahibini buldular. Bir gece önce çalınmış araç. O yüzden Batu'nun ifadesini alıyorlar şimdi.
Bu çocuk ne yaptı sana ya?
Bana bir şey yapmadı. Ama Poyraz'a bir şey yapmış olabilir. Sana da bir şey yapabilir. Bunu niye anlamıyorsun?
Baba, delirdin mi sen ya? Delirdin mi gerçekten? Aklım almıyor benim. Adam öldürmeye teşebbüs diyorsun. Nasıl böyle bir şeyle suçlarsın baba? Anlamıyorum, inanamıyorum gerçekten, inanamıyorum hiç ya. Bırakın Batu'yu. Batu, Batu buraya gel. Buraya gel. Ya masum birini böyle kolay mı suçlamak ya? Yok öyle aldım, saldım, verdim, bıraktım. Yok öyle. İstediğin kadar da kudur ayrıca baba. Ben onu seviyorum. Tamam mı? Onunla birlikte olacağım. Buna da alışsan iyi edersin. Yürü. Yürü diyorum hızlı. Pişkin pişkin konuşuyor bir de ya. Babam olacak adam. Taktı sana.
Boş ver ya. Onlar da işlerini yapıyorlar işte.
Böyle iş yapılmaz. Böyle iş olmaz. Öyle kafana göre al, sal, ver. Ne oluyor ya? Her şeyin bir yolu yordamı var. Herkes zıvanadan çıktı. İyi misin sen?
Sen iyisin.
Ne?
İyisin sen. Tek problem o.
Of ya, bu iyiyiz kötüyüz muhabbetinden gerçekten çok sıkıldım ben ya. Ya neysek oyuz, o olamıyor muyuz? Niye tanımlamaya çalışıyoruz birbirimizi? Ya bunaldım gerçekten.
Boş ver o zaman işte. Ben iflah olmam. Bana değmez gerçekten. Sana da yazık etmeyeyim.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun ya sen? Ha? Dengesiz misin biraz? Tamam, ben de çok dengeli sayılmam ama en azından bir karar alıyorum ve o kararın arkasında durmaya çalışıyorum. Duruyorum.
Bana güvenilmez. Bizim doğamız farklı. Hı hı. Zamanla anlayacaksın.
Çok güzelsin. Kirlenme.
Senin eline ne oldu?
Çok güzeldi.
Batu nerede?
Yedide odayı temizliyor.
Niye?
Kafasını dağıtıyormuş.
Tamam. Batu.
<laughs> Ne oldu? Niye geldin?
Çıkart eldivenlerini, paspası da kenara koy.
Hayırdır?
Sen mi yaptın bunu?
Yo.
Batu, bunu sen yaptın. Çantama koydun. Şimdi de inkar ediyorsun.
Biz seninle bir karar vermedik mi ya? Karakolun önünde. Hı?
Biz bir karar vermedik. Sen verdin o kararı. Ama ben katılmıyorum. Ben temiz değilim. Ama kirleneceksek de beraber kirlenelim.
Tutamayacağın sözler verme.
Sen mi yaptın kolyeyi?
Hı. Evet.
Hı, hı, hı. Dur, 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 dur.
Ne bu? Batu ne izi bu?
Güzelsin. Kirlenme.
Batu.
Tutamayacağın sözler verdin dedim.
Batu ne izi bu? Ne bu iz? Emniyet kemeri izine benziyor. Sen... Sen vurdun. Sen vurdun Poyraz'a. Sen çarptın. Poyraz'a çarptın.